Arkadaşlar bugün Çanakkale yüz dokuz yaşında. Ee, Atatürk ve arkadaşlarına ne kadar teşekkür etsek azdır. Hatta teşekkür bile bana az geliyor. Onlar olmasaydı biz Çanak onlar Çanakkale'de savaşmasaydı e, onlar Çanakkale'de savaşmasaydı biz bugünlere gel- gelemezdik. Bugünleri göremezdik. Bazıları Atatürk'ü sevmese de, Atatürk'e hakaret etse de e, biz Atatürk'ün hakkını ve arkadaşlarının hakkını ve on beş yaşında orada savaşıp ölenlerin hakkını ödeyemeyiz. Dediğim gibi bir teşekkür bile az gelir. O yüzden kimse e, Türkiye'nin e, sahibiyim zannetmesin. Kimse e, reisim diye geçinmesin. Reis reis diye hava atmasınlar. O o kişi Atatürk ve e, e, arkadaşlarına ayyaş diye hitap edemez. Onlar olmasaydı şimdi o, o da olmayacaktı. E, neyse, tekrar Atatürk ve bütün Çanakkale'de savaşıp e, kazanan arkadaşlarına Allah'tan rahmet diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.